Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Koza Polyester'i inceleyeceğiz. Kopol'da son durum ne? Alınır mı? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası Nisan'da işlem görmeye başlamış. Devamında da güzel bir çıkış gerçekleştirip burada beş dalgalık güzel bir yukarı yönlü hareket oluşturmuş. Halka arzdan alanlara yüzde iki yüz bir getiri sunmuş. seksen bir kırk zirve olmasıyla da birlikte net bir düşüş trendi başlatmış ve bir flama şeklinde aşağı yönlü bir kanal hareketi gerçekleştirmiş. Fiyat seksen bir kırktan otuz altı yetmişe kadar gerilemiş. Zirvesinden yüzde elli bir düşüş kaydetmiş. Sonra burada gördüğünüz gibi oluşan alımlarla birlikte fiyat kırk dört elli altıya kadar çıksa da bu seviyede kapanış yapamasının ardından kısa vadeli bir satış baskısı oluşmuş ve bugün de yüzde ikinin üstünde bir yükselişte kırk bir on seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş arkadaşlar. Burada iki tane net trendimiz var. Özellikle hatta şunu şöyle gösterelim. Buradan trendi güncellediğinizde daha dik bir açıda aşağı yönlü fiyat hareketlerinin sürdüğünü görüyorsunuz. Ve son fiyatlarda da aslında bu kanalın kırıldığı gözüküyor. Kanalın kırılmasıyla birlikte hemen E M A'nın üstünde bir günlük kapanış gerçekleşmiş arkadaşlar. Kopol tarafında kısa vadeci alsatçı arkadaşlar isterlerse şu anki seviyeden, yani kırk bir kırk seviyesinden alım yapabilir. Buradan yapacağı alımla birlikte kırk dört elli altı direncini takip etsin. Direnç geçilirse arkadaşlar düşüş trendinin, daha doğrusu bu düşüş trendinin içinde devam eden alçan kanalın kırılmasıyla birlikte ana trend çizgisine doğru yükselişler görebiliriz. O yüzden kırk dört elli altı kısa da önemli. Bunun üstüne kalırsa pozitif fiyatlamalar devam edecektir. Bu da bizi arkadaşlar kısa vadede elli altı altmış bir bölgesine götürecektir. Bu seviyeden risk alıp alan arkadaşlar da bu bölgelerden satarlarsa işin açıkçası iyi olur. Şirketin temel tarafına güveniyor ve beğeniyorsanız bu seviyenin üstündeki fiyatlamaları görürseniz de, öyle özellikle altmış bir otuzun üstünde fiyatlamalar görürseniz de arkadaşlar burada sıralı dirençleri takip ederek de satış yapabilirsiniz. Düşüş burada bitmedi henüz. Burada kısada bir otuz dokuz ve otuz altı desteği var. Uzun vadede geri çekilme sürerse de bu seviyelerde kademeli alımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısada alsatçıları ilgilen, daha doğrusu burada uzun vadede alsanız arkadaşlar önemli olan şu anda kırk dört elli altı direncinin aşılması. Bu direncin aşılması için yukarı yönlü hareketlerin devamını götürecektir. Bu da bizi elli altı altmış bir bölgesine götürecek. Ancak ana trendimiz hala düşüş. Burada görüyorsunuz. O yüzden düşüş trendi, yani bu seviyenin üstünde fiyatlamalar yapmadığı sürece yukarı yönlü hareketlerin devamını beklememek gerekiyor açıkçası. Burada da zaten gördüğünüz gibi size de kısa vadede yüzde otuz beş yüzde kırk arası bir kar marjı bırakmış olacak. O yüzden kısaca burada pozisyonu bir kontrol etsin. Dediğim gibi eğer şirkete güveniyor, temel tarafında bir sorun olmadığını düşünüyorsa, uzun vadede yatırım yapacağım ben diyorsa teknik olarak burada altmış bir otuz beş üstünde bir günlük kapanış görürseniz de buradaki dirençleri kademeli olarak takip edebilirsiniz. Fiyat zaten en son zirvesine gelmesi durumunda da Bu seviyelerden alanlara güzel bir getiri sunmuş olacak. yüzde yüze yakın bir getiri oluşmuş olur. Ancak tabii ki şartımız teknik olarak düşüş trendinin kırılması, bu düşüş trendinin kırılması ile birlikte fiyatların devam etmesi. Fiyat burayı aşamazsa, yani elli altı altmış bir üstüne günlük kapanışlar yapamazsa tekrardan satışlarla geri çekilmesi mümkün arkadaşlar. Devamında ancak yetmiş ve seksen bir seviyeleri burada potaya girebilir arkadaşlar. Kısaca hemen özetleyelim. Net bir düşüş trendimiz var. Bu düşüş trendi içinde fiyat alçalan bir kanal hareketi oluşturmuş. Bu kanal hareketi kırmış ve bir dirence kadar çıkmaya başlamış. Yani bir noktaya kadar ilerlemeye başarmış ancak oluşan satışlarla gerilemiş. Eğer fiyat kısada kırk dört elli altının üstünde kalırsa yukarı yönlü hareketler elli altı altmış bir seviyesine doğru sürecektir. Bunun üstündeki fiyatlamalarda da yani düşüş trendini kırar ve yükseliş hareketine tekrardan başlatabilirse, yani trendi tersine çevirebilirse de yetmiş doksan ve seksen bir kırk seviyeleri uzun vadede hedef fiyattır arkadaşlar. Kısada nasıl ki kırk dört elli pozitifse orta vadede altmış bir üstü pozitif, yani fiyatlamanın devam etmesi için bu direncin kesinlikle geçilmesi gerekiyor. Devamında ancak uzun vadede seksen bir kırk seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. KOPOL bu şekilde teknik olarak. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.